Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. İşimiz emlak danışmanlığı ve uzmanlık alanımız yatırım yoluyla oturum izni. Şimdi tam ofisin önünden gidiyorum. Ofisten bu Neo Faliro projesine doğru gideceğim. Biraz oradaki bölgeyi göstereyim. Biraz da buraya ne kadar uzak olduğunu göstereyim. Bizim ofisten 3,5 kilometre uzakta. Burada 9 dakika diyor GPS. Burası Thiseos Caddesi. Thiseos, Kalithea'nın en büyük caddesi. Burada bir iki tane proje var. Geldiğiniz zaman gösteririm. Neo Faliro projesinin özelliğini daha önce söyledim. Bu izin gerektiren bir proje değil. Dönüşüm yok çünkü bunun içinde. Başka bir şekilde oturum izni alıyor. İçindeki şimdi birazdan gideceğiz, göreceğiz. İçindeki neoklasik binanın hakkından yararlandığı için 250 bin euroluk fiyattan faydalanabilen bir yer. Şu anda Thiseos Caddesi'ndeyiz. Burası Kalithea. Eski zamanlarda çok fazla yer sattık burada. Oturum izni ile alakalı kanun geçtiğimiz Ağustos'ta değişti. 250'den, daha doğrusu 500'den diyeyim. 250-500 oldu. 500-800 oldu. Şu anda Atina'da 120 metrekarelik ve üstündeki yerlere, normal yerlere 800 euro, 800 bin euroluk yatırım yaparak oturum izni alıyorsunuz. Kanun 4 tane bant çıkarttı. Bir tanesi 800, Atina Selanik, 3000 kişiden fazla olan adalar 800 bin. Taşos'ta 800 bin. Üstünden geçmek istediğim bir yer çünkü sürekli soru geliyor. Biz Taşos'tan yer almak istiyoruz. Taşos 400 değil 800 çünkü ada. 400 bin euroluk bant var. 400 bin euroluk. Şunu göstereyim. Şu anda şöyle bir proje var. Sol tarafta. Burası bir proje. Burasını da gösterebilirim eğer gelirseniz. Burası da güzel. Ancak yeni bir inşaat olduğu için Neo Faliro şu anda bana göre piyasadaki en uygun proje bana göre. Bana göre. Çünkü niye? Yeni, eski bir şeyden dönüşüp de güzel bir şey şekline gelmiyor. Güneş var. 21 derece şu anda Atina. 1 Şubat 21 derece. Çok sıcak. Ve şu anda da Neo Faliro'ya doğru gidiyorum. Orada çevreyi bir iki tane müşterimiz var. Onlara çevreyi göstereceğim. Onun için gidiyorum. Neo Faliro, Kalithea ile Pire arasında bir semt. Düz ayak, yollarının güzel bir şekilde bölündüğü kare kare yollar var. Yunanların tercih ettiği bir semt. Burası sahil. Burasını da yeniliyorlar şu anda. Sol tarafta Glifada, sağ tarafta Pire. 6 dakikamız var. 2 kilometre kaldı. Burası sahil şeridi. Evden bu Neo Faliro projesinden ana arter yollara çok yakınız. Hatta Atina'nın E5'i diyeyim. Yani Selanik'e, Türkiye'ye doğru giden yolun başında çok güzel bir yer. Çok yakınında bir tane hastane var. Göreceğiz birazdan. Sizi biraz gezdirmek istiyorum. İnşallah telefon ısınmaz. Biz de yayını kesmek zorunda kalmayız. Hava sıcak olunca telefon ısınıyor. En büyük problemimiz bu. Tramvay geçiyor buradan. Burada tramvay var. Tramvay Pire ve Vula'ya kadar gidiyor. Glifada Vula'ya kadar gidiyor. Burası sahil yolu. Altta şu anda geçtiğimiz yer bir nehir var. Kifisos Nehri var. Yazın kurur, kışın su gelir. Ve şu anda Neo Faliro semtindeyiz. Dediğim gibi düz ayak bir yer. Otel şu yan taraf GLS Oteli. Normal bir otel değil. <laughs> Geldiğiniz zaman detayları veririm. İşte canlı yayında böyle olabiliyor. Burası Neo Faliro. Kamerayı biraz düzelteyim. Güzel bir yer. Yunanların kaldığı bir yer. Yabancı yok. Bize çok yakın. Biz biliyorsunuz mülkleri aldıktan sonra mülklerin yönetimiyle ilgileniyoruz. Bu işe ilgili olan bir departmanımız var. Ve mülkünüzü aldıktan sonra sanki buradaymışsınız gibi ilgileniyoruz. Yolda giderken ufak ufak böyle bilgiler de vereyim. Şimdi bize sık gelen sorular oluyor. Yunanistan'da oturum izni ile ilgili ödeyeceğim masraflar nelerdir? Tekrar söyleyeyim. %3.09 mülk satın alma vergisi, bu devlete ödenir.
%2 emlak danışmanlık ücreti. Bu iş bittikten sonra emlak danışmanına verilir. Bu konuyla alakalı sizden kaparo ve ön ödeme almak isteyen birisi varsa vermeyin. Bu fiyatların üzerine eğer fatura alırsanız %24 KDV biner. Ondan sonra avukatlar Yunanistan'da mülk satın alması esnasında %1 ücret alırlar. Genel geçer hizmet bedeli budur. Bundan fazla isteyen olursa olabilir diyebilirler. Herkes diyebilir. Ben bu işi bu kadara yaparım. Ama siz, yani avukatlar da kızıyorlar ben bunları söylüyorum diye. Ama genel geçer fiyatlar bunlar. Bir Yunanlı bu kadar veriyor. Yabancıyız diye niye böyle yapıyorsunuz? %1 artı KDV avukat parası. %1 artı KDV noter. %0,7, %0,8 tapu kadastro harcı. Bu da Mitsotakis'e gider, devlete gider. Yaklaşık toplamda %8, %9'dur. Oturum izni işi biraz başka bir ayaktır. Başka bir bölümdür. Bu sağ tarafta Metropolitan Hastanesi var. Bu çok büyük bir hastane, özel bir hastane, iyi bir hastane. Ve şu anda yavaş yavaş projenin olduğu yere gidiyoruz. Sağ tarafta Olympiakos'un stadı var ve sol taraf, yani ilerisi, şu üst tarafta gördüğünüz yol E5'e çıkar. Orası büyük arter bir yola bağlanır. Dediğim gibi burası düz ayak bir yer, güzel bir yer. Yeşil, caddeler geniş. Projenin bulunduğu yer yer olarak çok güzel, konum olarak çok güzel. Şimdi gidiyorum, sahile ne kadar uzak olduğumuzu da görün diye yavaş yavaş gidiyorum. Sağ tarafta manav, her şey var burada. Süpermarketler var, restoranlar var, canlı, güzel bir yer. Ben beğeniyorum. Zaten şu anda elimdeki projelerle alakalı olarak elimizde iki tane iyi yer var. Bir tanesi Veronas'ta. Fiyatlar düzgün. Burası Irinis Caddesi. Biz bunun dört paralel sağ tarafta da Dimitri Falireos Caddesi var. Moschopoulos Caddesi ile kesişiminde bizim proje var. Bizim bu gideceğimiz proje içindeki neoklasik bina yüzünden değişim istemeyen, konvert olmayan bir proje. Dolayısıyla proje izin aldı mı almadı mı diye <clears throat> Stres olmanıza gerek yok. Zaten oturum izninin başka bir bendinden faydalanıyor ve bu şekilde gidiyor. Masraflar dediğim gibi bunlar. Yani siz kim ki size bundan fazla, şimdi Türkiye'de böyle yabancı isimli şirketler var. Müşterilerle olabilir, yapsınlar. Yapsınlar, güzel. Herkes istediği kadar para alabilir ama biz aşağı yukarı piyasa nedir ona bir bakalım. Piyasa budur. Bunun dışında para vermenize gerek yok. Yani nedir? Satın alma için ödediğiniz masraflar %3.09, %2 emlak danışmanı, %1 avukat, %1 noter, %0.8 tapu kadastro harcı. Onun dışında da oturum izni için genelde avukatlar 2000 euro para alır dosyayı takip etmeye. Onun dışında da harçlar vardır. Bu harçlar devlete ödenir. Yatırımcı 2016 euro kart harcı öder. Duruyorum. İnsanlar gıcık olmasınlar diye. Diğer aile fertleri 166 euro para öder. İşte bununla alakalı sigorta masrafları vardır. Ve tercümeler vardır. Toplamda böyle ağır bir şekilde bir %10 olarak hesaplayın. Onun dışında vereceğiniz para bana göre ben piyasa bu kadar diyorum. Siz isterseniz daha fazla verin. Ve o beni ilgilendirmez. Yani bazı şirketler var, şey diyorlar işte biz aslında danışmanlık yapmıyoruz, ülkelere danışmanlık yapıyoruz. Bu iş bizim böyle bir işimiz. İşte verin 25 bin eurolar, verin 30 bin eurolar. Bir de etik olarak da düzgün insanlar değiller. Çünkü yanlış bilgiler de veriyorlar. Ben bu sahada bu arada bu bahsettiğim proje Güneş var. Projemizin <laughs> üzerine güneş doğdu arkadaşlar. Burada proje ama ben biraz daha turlayayım. Ondan sonra size yeri göstereceğim. Bundan sonra yürüyerek yavaş yavaş denize doğru gidebileceğiniz yerler var. Dediğim gibi ben normalde rakip firmalarla alakalı kötü şeyler söylemem. Nereye kadar? Onda bir sınırı var. Oturup da yanlış bilgi. Bir müşterimiz vardı. Çok güzel iki tane daire buldu. Bu iki daireyi bulaştılar, bulaştılar, bulaştılar. En sonunda işi bozmak için dediler ki aynı yerden yer alma. Böyle saçma sapan bazı durumlar var. Bahsettiğimiz firmanın Yunanistan'da sabit bir ofisi de yok. Çok büyük isimler bunlar. Yani globalde gerçekten büyük firmalar ama lokalde iki tane adam yönetiyor operasyonu. Kiralık bir ofis. Kiralık ofise karşı değilim. Ama yani Düzgün çalışma ortamı sağlayabileceğimiz saygıyı da rakiplerimizden bekliyoruz. Dediğim gibi sakın ola ki hiç kimseye 20 bin eurolar, 30 bin eurolar iş bitmeden vermeyin. Globalde çok büyük isimlerin eğer varsa ki operasyonları, adamları varsa, işleri varsa o zaman ücret yani iş bittiği zaman parasını verin ve işinizi bitirin. Öyle büyük firma diye şey yapmayın. Yani sizi istifade etmelerine izin vermeyin. Genel geçer piyasa fiyatları yaklaşık %10'dur ve genelde para iş bittikten sonra verilir. Durum bu. Burası Neo Faliro. Tekrar bir tur atıyorum. Şurası işte sahil. Buradan karşıya geçiyorsunuz sahil. Sağ taraf Pire, sol taraf Kalithea, Paleofaliro ve Glifada'ya doğru gidiyor. Dediğim gibi bu projemiz dönüşüm projesi değil, sıfır bir proje. Ve buradaki gördüğünüz yani insanlar düzgün, gençler dolanıyor. Akşam burası güvenli, sessiz, şehrin uzağında değil, yani bizim ofise gördüğünüz ne kadar yakın olduğunu. Düz ayak, çok güzel bir semt. Buradan oturum izni değişmeden de çok insan yer aldı. Pire'den çok çok daha kaliteli bir semt burası. Kalithea'dan da daha kaliteli olduğunu söyleyebilirim. Kalithea çok yoğun nüfuslu bir yer. Daha yoğun nüfuslu bir yer. Burası hem sakin ama yani gerektiği kadar hareket olan bir semt bana göre. Biraz size bu Neo Faliro projesinin çevresini de dolaştırmış olayım. Park problemi yok. Ne zaman istersem park yeri bulabiliyorum. Sadece bizim projenin olduğu yerde şu anda inşaattan dolayı park yeri bulmak mümkün değil. Böyle dediğim gibi yeşil caddeler geniş, ışık alıyor binalar çünkü şey var, geniş caddeler, binalar ışık alıyor alt katlarda da üst katlarda da. Durum bu.
Şu anda dediğim gibi en iyi projeler bunlar. Tekrar gidiyorum. İki tur atmış oldum. Kafanız karışmasın. Burası Neo Faliro'nun büyük caddelerinden bir tanesi. Biz de bunun 1, 2, 3, 4. Paraleline gidiyoruz. 2 dakika uzakta burası. Neo Faliro çok klas, aristokratik bir semtti. Bundan önceki senelerde hala bu güzelliğini koruyor. Şeye bakmayın. Burada lüks arabalar yok, şu yok, bu yok. Ona çok kafa takmayın. Çünkü Yunanistan'da insanlar daha mütevazi yaşıyor. Yani araba burada bir gösteriş aracı değil. Onun için de İstanbul'da daha çok böyle hiç görmediğim arabalar görüyorum geldiğim zaman. Burası Eleftherios Venizelos. Eleftherios Venizelos Yunanların tarihinde büyük birisi biliyorsunuz. Atatürk'le de kanka bunlar. Şurası Moschopoulos Caddesi. Buradan giriyorum. Tamamıyla dolaştırdım sizi. Şu sağ tarafta bizim proje park yeri. Şöyle göstereyim. Şu anda içeride iş yapılıyor. Geçen gün inşaatın içine de girmiştim. Şu anda çalışma yapılıyor. Her gün bir şey yapılıyor. Ben takip ediyorum. Hatta şunu rica edeceğim ben inşaatçıdan. Oraya bir kamera bulup 24 saat orayı görebileceğimiz şekilde bir kurguya gidebilir miyiz diye rica edeceğim. Durum bu. Burası size bahsettiğim neoklasik bina. Buranın düzeltilmesinden 250'den oturum izni hakkı almayı sağlıyor bu proje. Burası da düzeltilecek. Çok çok eski bir bina. 50'lerden 60'lardan kalan o zamanın aristokratik binalarından bir tanesi. Şu karşımızda gördüğünüz yol ileride. Orası da size bahsetmiş olduğum, bir dakika. Bir dakika. Fatma Hanım arıyor. Burası da E5 dediğimiz yol. Burasının tren bağlantısı var. Sahile yürüyerek gidebilirsiniz. Böyle bir yer. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.